Bence herkes ne oynadığımızı tahmin etmiştir. Lan kamera nerede? Ha, tamam buradaymış. Bence herkes ne oynadığımızı şu an tahmin etmiştir. Çok kişinin tahmin ettiğini düşünüyorum zaten. Kameramı çok uzun süredir açmıyorum. Şimdi açtım. Evet, bir tane shortsum var. Şimdi iki tane oldu. Shorts gücü. Evet. <sighs> Arka arkaya video çekiyorum. Beni yoruyor. Bugün hangi gün? Saat kaç? Saat 7:37. Daha demin 36'ymış. Bak gözüme bir şey kaçtı. Evet, ben yine sonuncuyum değil mi? Aynen, ben sonuncuyum. Ne oldu lan? Ne oldu? Ne oldu? Ha. İyi olmadı bu. Hiç iyi olmadı. Ha, artık uzaylı kedimiz seviye atlamış. Daha kaç lira kazanmışız? 278 lira. Dakika gitti mi uzay parkım? Herhalde gitmedi. Ha, istemiyorum. Ha, tamam gitmemiş. Korktum bir anda gitti diye bütün şeyi. Şunu alalım. 5 saat açılmasına kalan süre 5 saat. Ha, giremiyorum. Ha, burada kapalı. Ben kamerayı kapattım. Kapattım gitti. Hamburger satabilirim. Patlamış mısır satarım. Çok basit.
Benim şekere ihtiyacım var. <laughs> Bütün niler kuyuya parası. Orada ne dediğimi ben kendim sen söyledim. Çünkü o kadar iyi bir şey söyledim.
Ege müsait misin?
Video çekiyorum.
Merhaba diyebilir miyim sana?
Evet. Merhaba Hera. Hera delirdi. Aa!
Gel bir sana merhaba diyeyim önce.
Aa!
Özledim. Tamam, tutuyorum Hera'yı, gel. Ne haber?
Kötü değil. Dut dut dut. Keşke kameramı kapatmasaymışım. 1, 2, 3. Sen beğeneni kabul ederim. Seni de kabul ederim. Kupa kazanamadık. Vay. Orada biraz uzattım çünkü az kalsın küfür edecektim sizi unutunca. Bir dakika, benim bir şeyim vardı, o kediyi geliştireyim ben. Daha fazla maskot alamam. He. Sen nasıl geliştireceksin? Sen geliştin mi? He. Gelişmiş desenize. Astro köpek, mutlu palyaço, kuru kafa korsan. Abi sen madem kuru kafasını nasıl yaşıyorsun? Dudut, dudut, dudut. Bunlar narin. Çılgın mucit. Ziyaretçiler, klonlar, daha fazla şapka, daha fazla heyecan, eğlencesi. Lan ziyaretçiler kol. Destansı var. Kral mutlu tek boynuz at. Lollipop dağıtır, sinire karşı korur. Ha, bu o kadar şey değilmiş. Kraliyet tacı dağıtır, eğlenceyi artır, siniri azaltır. Kahramanlık kalkanları dağıtır, bulantıya karşı korur. Bulantı yok ki bende. İyi video çekiyorum yani çok ses.
Video mu çekiyorsun?
Evet, benim YouTube kanalım var. Abone ol.
Abone olayım, tamam. Ne? YouTube kanalının adı?
Ege'nin E'si büyük, Randa'nın R'si büyük, ayrı.
Ege'nin E'si büyük. Ege Randa. Ayrı mı olacak?
Ayrı olmasa da fark etmez.
Bu mudur?
Evet, abone ol.
Abone oldum. Bildirimleri de açtım.
Ye, artık video gelince anlarsın.
Tamam.
Ya okumadım ki kraliçeyi.
Bana özel video çek. Uysal abiye selamlar diye.
Hayır. Hayır.
Hadi.
Hayır. Kraliyet hatası dağıtır, sevimliliği artır, siniri azaltır. Ha, sevimlilik. Ben sevimliliği hiç görmedim. Hayır, şarjım bitiyor. Benzersiz bunlar. Uzay şapsı.
Fener dağıtır korkuyu ve siniri azalt. Korku? Işık cadısı benzer. Korku. İleride korkular da geliyor. He, bunlar festival o zaman. O zaman bu Cadılar Bayramı. Bu ne için bilmiyorum. Çatal dağıtır. Daha hızlı yemek yenmesini sağlar. İyiymiş. Benim şarjım bitmek üzere. Videoyu çabuk yapsam iyi olur. Zaten 6 dakikamız geçmiş. 13 dakika yapsam 7 dakikamız falan var. Hatta 6 çeyrek buçuk. Çeyrekli buçuk. Popcornlarınızı alın. Poop. Poop. Poop poop poop. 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 Aa, 1.12 milyon mu olmuş? Bakın burada bir yerlerde 2 milyonluk bir yer vardı. Orada hala duruyor mu? Aynen duruyor. 2 milyonluğu açacağım. Lan. Kafa 1 milyon. Yanlışlıkla tıklan bilek kuyusu sandım. Aa, geliştirmemem lazım. Merhaba baba, video çekiyorum. Param gidecek. Cimri olmayacağım. Biriktirici olmam lazım sadece. Cimri değilim. Abi bakın şimdi. Size soruyorum. Yorumlarda belirtin. Şu tepedekisi solucan mı? Kablo mu? Lütfen yorumlarda belirtin. Ve bir şey fark ettim. Bunun üstündeki şey ne? O da mı yorumlarda belirtin? Solucan mı yoksa kablo mu? Yorumlarda belirt. Dan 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 dan. Dan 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 dan. Hizmetler. Tuvalet koyma zamanı. Yon orada değil tuvalet. Ay, ne oluyor orada? Dolmuş. Benim çok fazla yer sonlara tuvalet koymam lazım çoğunlukla. Çünkü sonlara doğru daha çok tuvaletler gerekiyor. Acıkmışsın sen.
Oha, öyle bağırdı ki yankı yaptı. Yuh. 1 milyon oldu. Şimdi <laughs> 1 milyona daha ihtiyacımız var. 92 920 liraya ihtiyacımız olacak. Lan birinin doğum günü mü? Ay özür dilerim. Aa, birinin doğum günü var arkadaşlar. Sürpriz haber. Aklımın ucundan geçmedi. Bir dakika. Aa, 1 milyon liram var benim değil mi? Bir dakika, benim 1 milyon. Dan 10 milyonmuş ya. 1 milyon sanıyorum. Coming soon. Daha açılmadı o. Ya ben de 1 milyon sanıyordum. 10 milyonmuş. Ben 10 milyon nerede bulayım abi? Nerede bulayım değil. Nereden bulayım? Öf öf öf. Lan! Baltörtüm. Neyse. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Mutlu kalmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Muah.